Neredeyse makine bitti bitti durumdadır. Son olarak buna enerji vermek kaldı. Ver bakayım paşama. Tamam, benim işim bitti. Umarım istediklerimi yapabilirim. Sadece müttefiğe ihtiyacım var. Öf. Ne oluyor lan?
Acıl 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 bütün birlikler yemekhane bölüme gitsin.
Ne oluyor oğlum ya? Yemekhanede. Hemen yardıma gitmem gerekiyor. Ne oluyor oğlum ya? O ne lan? Ne oluyor oğlum orada? Gitmem gerekiyor hemen.
Şerefsizlere bak.
Ne oluyor asker burada? Çabuk durum raporu ver.
Biz de bilmiyoruz patron.
Şimdi ben sinirlendim işte. Gelin lan buraya hepiniz.
Sizin mekanınızı yok edeceğiz. Aa! Sen akıllanmaz mısın Uras?
Yetiştireceğine arkana baksan bir Kuzey.
Bir dakika. Ne? Aa!
Patron benim maaşı elli kuruş zam yapsın.
Ne yapacaksın oğlum, Allah Allah. Ne var ki elli kuruşu, bana bir söyler misin? Bir dakika lan, benim içeriye bakmam gerekiyordu. Umarım bizim adamlar halletmiştir.
Oğlum patron işimizi beğenecek lan.
O şerefsizleri hallettiniz mi? Ha, halletmişsiniz lan, güzel.
Evet patron, sen yokken hallettik.
He iyi o zaman götürün bunları hapishaneye.
Kesin maaşı zam yapacak.
Kolay gelsin askerler. Sonunda işimin başına dönebilirim. Son bu olaylardan sonra daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bakalım kameralara bir şey var mı? Ne oluyor lan orada? Oğlum sizin ben var ya.
Ne oluyor la bilmiyorum ama neyse boşver, yoksa patron bizi mahveder.
Biraz temiz hava almam gerekiyor. Benle dalga geçiyorsunuz küçükken. Ne oldu şimdi? Hepinizden birer birer intikam alıyorum. Ne derler bilirsiniz. Son güler iyi gülermiş. Ama bunun daha fazlasını yapacağım. <laughs> Ha bu arada benle dalga geçen tabii aksi yeri dövenlerden de sizden özellikle bir intikam alacağımdır. Haberiniz olsun. Sadece yardım kaldı. O da fark etmez. Her türlü yardımı kabul ederim.